Abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Bugün ihalenin ilk günü. Uzun zamandır altı aydır ihale düzenlemiyorum galiba.
Sağ ol. Aynen. Yapmıyoruz. Altı aydan beri sağ ol senden olsun.
Nasıl yapıyorsun abi? Anlat bize.
Vallahi abi arkadaşlarımız geliyor. Burada kuşlarını satıyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani onlar memnun, biz memnunuz. Bu şekilde.
Kaç senedir ihale düzenliyorsun abi?
sekiz seneden beri düzenliyoruz.
sekiz senedir.
Aynen.
Abi şimdi buraya gelmek isteyen arkadaşlar için bir adres tarifi yapsana bize.
Abi yerimiz Bayraklı Başaran Durağı.
Başaran Durağı dedik mi?
Aynen abi.
Konuma yazdık mı rahat olur.
Her, herkes biliyor abi. Aynen öyle.
Aynen. Ben senin numaranı da hemen alta bırakıyorum abi.
Bırak abicim.
Açıklama kısmına.
Hiç sıkıntı yok.
İhale olduğu zaman gelecek olan arkadaşlar.
Aynen.
Ne günleri yapıyoruz abi ihaleyi?
Abi haftanın bir günü, Perşembe günleri. Her akşam burada.
Perşembe günleri fix.
Fix abi.
Kaçta başlıyoruz?
Saat dokuzda ihalemiz başlar.
Tamam abi.
on birde on ikide biter abi.
Tamam abi. Hayırlısı olsun abi.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Abi hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Kameram çekeceksin ne iş?
Abiler.
YouTube abi.
Abi. Abi iki dakika sessizliği sağlayalım. Abiler hepiniz hoş geldiniz. Belki beş altı aydan beri ihale yapmıyoruz. Hepinizi özledim. Belki sizler de beni özlediniz. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bizler de ekmek yiyelim, sizler de ekmek yiyin abi. Ben sizin kuşlarınızı satayım, siz de ekmek yiyin. Yani bir mekan açtık. Allah'ın izniyle hayırlısıyla iyi gider. İyi gideceğini de tahmin ediyorum. Allah razı olsun sizlerden. İhalemizin ilk kuşları abiler. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Var mı postalara fiyat abi? Var mı? Abi vereceğiz. Sıkıntı yok. Daha yeni çoğu insanlar kuşların fiyatlarını bilmiyor. Ben dahi bilmiyorum. Ama zamanla oturacak sistem yerine. Var mı abi bu kuşların fiyat? Abi yüz geldi.
yüz elli.
yüz elli geldi abi. yüz elli. Abi kızma kuşlar. Vur sokuyor uçur abi. Abi. Yavrular ikisi kardeşmiş abi. yüz elli. iki yüz geldi abi. Abi, abi iki yüz liraya. Satıyor. Satıyor. Sat. Sat.
Bir tane şey var. Nasıl oyunlar?
Evet abiler. Bu beyaz taklacılara fiyat var mı abi? Var mı? Geç bunları abi.
Çok ben çok gönderdim ben de
Abi bana kalırsa. Abi beyazlar erkek muhtemelen. Mavi dişi gibi ama. Ha?
Sanki bunlar
Mavi dişi abi.
Abi beyaz dişi, mavi dişi. Var mı abi bu taklacılara fiyat? Var mı? Abi yüz geldi. yüz. Var mı abi?
Beyazların dişi mi ikisi?
Abi bir dişi bir erkek. yüz geldi abi. Var mı? Var mı abiler? yüz. Var mı abi? Abi kuşlara fiyat yok mu abi? Yok mu? iki yüz ekler mi abi? Abi iki yüz diyen var mı? Var mı? Abiler iki yüz diyen var mı kuşlara? Var mı abi? Abi çekmeyelim. Abi yirmi takviye geldi yüz yirmi. Var mı? Var mı abiler? Var mı? Abi yüz yirmi. Üç tane kuş abi. Son kez soruyor. Abi takviyeci var mı? yirmi takviye daha geldi. yüz kırk abi. Var mı? Vermiyor. yirmi takviye daha geldi. yüz altmış. Abi kırk takviye lazım. Yok mu? yüz seksen. Son yirmi. yirmi. Hüseyin abiler aldı. Allah razı olsun hepinize. iki yüz liraya sattık. Evet abiler. Abi arabın bir tanesi dişi. Bir tanesinde boncuk var, bir tanesinde marka var abi isimli. Dişi erkek. Dişi abiler. Var mı başka abi? Var mı? Abi iki yüz. iki yüzü geçen yok mu abi? iki yüz. Abiler iki yüz liraya satıyor. Sat. Sat.
Evet abiler.
iki yüz var abi.
Abi bu üç tane güzellere iki yüz geldi.
üç yüzü var.
üç yüz geldi abi. Var mı? Var mı abi? üç yüz. Var mı? Abi üç yüz. Var mı başka? Abiler kuşlar çok güzel. üç yüz geldi. Var mı? Bir tane yavru. Var mı abi? üç yüz. Abi son kez soruyorum. Abiler kuş sahibi beş yüz T L para ister. Var mı abi? Abi dört yüz diyen var mı? Takviye bulacağım abi. Var mı abi? dört yüz. Normal abi, hakkı yani. beş yüz direkt geldi. dört yüz direkt geldi abi. Abi kardeşime takviyeci var mı? yirmi takviye ben yaptım, dört yüz yirmi. dört yüz kırk. Var mı abi? Abi ihalenin ilk günü gelen kuşları satalım abi. Sizler için uğraşıyor. Var mı?
Ya bari yerinde ben.
Abi dört yüz altmış.
Hayır.
dört yüz seksen.
beş yüz ama direkt.
Direkt beş yüz geldi abi. beş yüz liraya satıyorum. Sattım.
Hadi ver ya abi ya.
Var mı abi? Abi iki yüz geldi. Var mı? iki yüz abi. Var mı başka abi? Abiler var mı?
Yok abi ya.
Abiler. Barış abi sende kaç para?
Eyvallah ben de sen nasılsın?
Abi Barış abi yüz takviye ben yapıyorum. yüz takviye lazım abi. Var mı Barış abi? Abiler dört yüz liraya sen yok. Abiciğim ister Mısırlardan al, ister buradan sayarlardan al. Abi gel kuşlardan al abiciğim. Gel.
Nereye gitti o?
Abiler dişiye iki yüz geldi. Var mı? Abi tepeli üç yüz geldi.
Al ya.
Oo.
Hani? Tamam bağır da duyalım, ne bileyim ben.
Getir sen şöyle.
Ama ben gene sana.
Abi geçerli mi fiyatı?
Fark etmez abi.
üç yüz abi. Var mı abi? Erhan abi. üç yüz. Abiler bu tepeliyi üç yüz liraya satıyor. Satıyor. Sattım.
Kesin dişi mi abi?
Abiler bu saldırı dişiye fiyat yok mu? Var mı abi? Dişi yüz geldi abi. Var mı başka? Var mı abi? Abi yüz. Erhan abi yüz. Abi yüz liraya satıyor. Satıyor. Sattım. Abi. Abiler var mı? Abi elli takviye geldi. Abi fiyat yok mu kuşa? Dişi abi. Abi son kez soruyorum. Kuşum var mı? Abi, abiler yüz elli lira oldu. yüz elli. Var mı? Ne istiyorsun kardeşim? Abiler ver dedi kardeşim yüz elli liraya. yüz elli liraya. yüz altmış liraya. yüz altmış. yüz altmış liraya.
İki kardeş.
Sat. Sat.
Her şey. Abi kuşak abi numaranızı vereyim.
Abi. Dişi abi.
Abi kopya göster bir şey yok.
Tamam abi. Abi. Dişi. üç yüz abi. Abi. Abi takımına ne istiyorsun? beş yüz. Ha. Abiler. Kardeşim.
Takviye yapmayın Takımdan mı beş yüz diyor?
üç yüz elli abi.
Abi yirmi de takviye daha yok yirmi.
üç yüz yetmiş abi. Abi elli takviye daha geldi. dört yüz yirmi abi.
Abi o benim
dört yüz yirmi. dört yüz elliye gider mi? Abi dört yüz elliye gider. otuz takviye lazım. otuz takviye verdim dört yüz elli liraya sat.
Teşekkür ederim abi.
Yok baba. Abi bu iki erkeğe fiyat var mı? Var mı abi?
Erkek mi ikisi? İkisi erkek abi.
iki yüz elli lira abi.
Abi iki yüz elli liraya.
elli takviye var.
Abi üç yüz T L oldu. Var mı abi başka? üç yüz. Abi beş yüz istiyor değil mi?
yüz takviyesi var.
Abi üç yüz elli oldu abi. Abi son kez. üç yüz elli. Abi yüz elli mi yüz mü? Abi dört yüz oldu. Abi dört yüz elli liraya sattım.
Teşekkür ederim abi takviyeler için.
Eşli postalara fiyat var mı? Götürdü yumurtası abi. Abi yüz elli geldi. yüz elli. Abi iki yüz geldi abi. Var mı abi? Var mı abi takviyeci abi? elli takviye gider mi? iki yüz elli. Abiler elli takviyeci var mı? Var mı abi?
Abi yirmi takviye benden.
iki yüz yirmi abi.
Abi takviye bunlar da satalım ya.
Var mı abi? iki yüz elli liraya sattım. Abi dönük, dönüştüğümüz abimizin kuşu. Var mı bu fiyat abi? Abi yüz geldi. Var mı abi bu dişiye? yüz geldi. yüz. Var mı abi? Var mı abi? Abiler kuş suya dönüştü abi.
Abi şakasını biraz
Abi makasları kuşuymuş abi. Var mı abi? Ne istiyorsun abi sen?
Ben elli
iki yüz elli. Abiler iki yüz elli liraya satıyor. Sattım. Dayı vermiş abi.
Evet arkadaşlar, bugünlük ihalemiz burada biter.
Abi iki yüz alıyor.
Hepinize Allah'a emanet.